Handelsblatt isimli bir Alman gazetesi yirmi sekiz Temmuz Perşembe gününün Sabah gazetesinin web sitesinden alıntılıyorum. Türkiye'nin silah üretiminde, silah teknolojisinde nasıl bir patlama yaptığına dair bir haber yoruma yer vermiş. Hem uzun, geniş ölçekli. Mesela diyor ki, Türkiye geçtiğimiz sene iki bin yirmi bir senesinde silah argesi için bir milyar altı yüz milyon dolar harcadı. on milyar dolarlık üretim yaptı. Birkaç sene öncesiyle mukayese ettiğinizde bir yıl içerisinde on milyar dolarlık silah üretimi cironun üç katına katlanması demektir. Tüm ana silah platformlarını kendi üretiyor ya da üretmek üzere olma noktasına geldi. Yani ana muharebe gemileri evet Milgem kendi üretiyor. Hatta hatta uçak gemisine biraz küçük boyutlu olmakla beraber uçak gemisine varıncaya kadar denizaltısını kendi üretiyor. Milli Savaş Uçağı projesi malumunuz. Altay tankı evet top zaten yani Karadeniz hava bu kuvvetlere ait bütün ana silahlar Türkiye tarafından şu an ya bilfiil üretiliyor ya da bilfiil üretimin başlama aşamasına son derece yaklaşmış durumda. Ana muharebe uçağında olduğu gibi. İHA SİHA derseniz zaten işte A B D falan Türkiye bir iki ülke şu an dünyada. Bunda dünya lideri haline gelmiş vaziyette. Arkadaşlar, bütün gavurların Recep Tayyip Erdoğan'ın bu derecede düşmanı olmasının bu birinci sebebidir. Çünkü silahta kendi kaynaklarına yaslanıyor olmak demek gerçekten bağımsız dış politika demektir. Türkiye'nin potansiyeline, kültürüne, geçmişine, tarihi birikimine sahip bir ülkenin kendi silahını rahatlıkla üretip bağımsız bir dış politika izlemeye kalkışması Batı dünyası ve onun tepesindeki şeytanlar açısından kesinlikle kabul edilebilecek, hazmedilebilecek bir şey değildir. Her ne pahasına olursa olsun engellemek mecburiyetinde oldukları bir gelişmedir. Tayyip Erdoğan'a gavur dünyasının bu derecede düşman olmasının çok sebebi vardır. Çeşitli önem derecelerine sahip listeleyebileceğimiz. Emin olun, milli silah sanayi, bağımsız silah sanayi bu listede birinci sebeptir.
Çünkü silahını onlarca sene olduğu gibi dışarıya muhtaçsan, o dışarısı da Amerika Birleşik Devletleri ise bitti. Sen bunun dışında neye sahip olursan ol, ne söylersen söyle, hepsi boştur. Sadece tek başına bu sebepten ötürü o ülkenin, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin kapı kulu olmaktan bir adım öteye geçemez. Bu gerçek bağımsızlık. Tayyip Erdoğan'ın iktidara geldiğinden bu tarafa becermiş olduğu, başarmış olduğu büyük hamleler içerisinde en önemlisi, en stratejik olanı, düşmanlığının da birinci sebebi. Evet, şu an toplam silah ihtiyacının yerli kaynaklardan karşılanma oranı malumunuz yüzde seksenin üstüne çıkmış vaziyette. Bir kaza bela olmadığı aynen devam edildiği takdirde önümüzdeki on sene içerisinde bu oran yüzde yüze ulaşmış olacak.